Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Sevgili koçlar. Efendim, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sevgili koçlar, sizin için derin bir açılım hazırladım. Bu açılımın ismi Kadersel Kavşak açılımı olacak. Efendim kartlara soracağım. Şu anda sizin hangi kavşakta olduğunuzu soracağım. Aşk, iş, para, kariyer, aile durumunuza bakacağız. Ve önünüzdeki açılan ilk kapı ve ikinci kapı şeklinde soracağız kartlara. Evrenin sizin için mesajını alacağız. Yapmanız gerekeni alacağız ve destek olması için de olumlama kartımızı alacağız sizler için bu açılımda sevgili dostlar. Evet, hazırsanız şimdi o güzel enerjilerinizi kendinize vermenizi ve kalbinizi açmanızı istiyorum sevgili dostlar. Bunun için mistik tarot kartlarımı seçtim bu açılım için sevgili dostlar ve evrensel mesajımızı melek kartlarımızdan alacağım. Yapmanız gereken mesajları melek kartlarımdan alacağım. Olumlama kartlarımızı da biliyorsunuz zaten. Evet, hazırsanız sevgili koçlar, abonelerime abone olacak olan tüm canlara niyetle sevgili koçlar. Evet, hazırsanız efendim başlıyoruz. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Evet, ilk önce kadersel olarak hangi kavşaktasınız şu anda? Buna bakacağız. Sonra birinci kapı, ikinci kapı diye devam edeceğiz sevgili dostlar. Sizin için açılan, açılacak olan kapılara bakacağız. Hadi bakalım. Bismillah. Sizler de hazırsanız kartlarımı kardıktan sonra başlıyorum. Evet, bismillah. İlk önce aşk diyorum sevgili dostlar. Aa, aşıklar kartı geldi, bakar mısınız? Şu andaki kadersel kavşak açılımındaki şu andaki anınıza bakıyoruz sevgili koçlar. İş, para, Kariyer ve aile durumunuza bakıyoruz. Hangi kavşaktasınız efendim şu anda? İçinde bulunduğunuz kavşak. Bunu soruyoruz. Ve birinci kapı. Açılacak olan, sizin için açılacak olan birinci kapıyla başlıyoruz. Birinci kapıyı soruyoruz. Ve sizin için açılacak olan ikinci kapımızla devam ediyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 20 73 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz değerli koçlar. Evet, ikinci kapı sizin için açılacak olan ikinci kapı, güzel güneş kartı geldi. Evet efendim. Şu andaki mevcut enerjinize, yani kadersel olarak hangi kavşaktasınız, bu enerjiye baktığımızda aşkta aşıklar kartı geldi. Şu anda saf bir aşkı yaşıyor olabilirsiniz sevgili dostlar. Saf bir aşkın içinde olabilirsiniz. Ruhsal eşinizle ya da ruhsal ikizinizle ya da ruhsal alevinizle bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Biliyorsunuz bunlar 3 aşamalı. Ya da böyle bir aşk yaşamak istiyor olabilirsiniz. Ama saf, çıkarsız, tertemiz bir sevgidir, aşktır bu. Hatta burada ilahi bir plan vardır, ilahi bir el vardır bu aşıklar kartında sevgili dostlar. Böyle bir aşk yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşamak istiyor olabilirsiniz ya da şu anda aşkla alakalı karar aşamasında olabilirsiniz. Şu anda kadersel olarak an itibariyle kadersel olarak böyle bir kavşağın içerisinde olabilirsiniz sevgili koçlar. Öte yandan iş, para, kariyer baktığımızda kılınç asıyla geldi. Şimdi burada işte, aşk, pardon, işte, <laughs> kariyerde, ay takıldım. Ve para konularında bir farkındalığınızın olduğunu söylüyor kartlar bize. Tam da şu anda an itibariyle nedir? Bugüne kadar bu konularla alakalı negatiflik olabilir üstünüzde. Çevreden gelen baskılar olabilir, çevre faktörü olabilir, negatif sizi aşağı çeken, belki manipülasyon, belki işte şunu şöyle yap, bunu böyle yap gibi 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 bu tarz şeyleri farkına varmış olabilirsiniz. Bakın kılınç ası bize farkındalıktan da bahseder.
Negatifliği, sizi aşağı çeken durumları fark etmiş olabilirsiniz. Şimdi yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz bu farkındalıkla birlikte, ama bunun için ilk önce sizi aşağı çeken durumları fark ettiğiniz ne varsa bunları bir kangren gibi kılıç darbesiyle kesip atmanız gerektiğini ya fark ettiniz ya da fark edeceksiniz. Bunu yaptığınız takdirde o istediğiniz başlangıcı yapacağınıza inanıyorsunuz ki bu böyle olacak. Bunu yaparsanız sevgili dostlar. Aileye geldiğimizde mahkeme kartı bizi karşılıyor. Şu andaki kavşağınızda, kadersel kavşağınızda bu nedir? Burada da bir farkındalık söz konusu sevgili dostlar, ama bu öyle bir farkındalık ki içsel bir muhakemeden bahsediyor. Bugüne kadar aileyle alakalı bir muhakeme içerisinde olduğunuzdan, çok büyük bir muhakemeden geçtiğinizden bahseder. Eğer gerçek hayatta mahkemeniz yoksa aileyle alakalı sevgili dostlar. Bu muhakemenin sonucunda aileyle alakalı bazı bitişler ve yeni başlangıçlar, sonlanmadan bahseder. Bir devrin, bir sürecin kapanmasından bahseder mahkeme kartı bize. Şu anda böyle bir süreçte olduğunuzu, aileyle alakalı bir süreci kapatacağınızı, yeni bir sürece geçeceğinizden de bahseder bize burada mahkeme kartı sevgili değerli gönül dostlarım. Evet, şimdi size kadersel olarak açılacak ilk kapıdan bahsediyorum. Birinci kapı ay kartıyla geldim. Dünya ve Azize kartı var. Bakın bu birinci kapıda açılacak olan birinci kapı sevgili koçlar tamamıyla bir tamamlanma kapısı. Bugüne kadar kendinizi yarım hissettiğiniz ne varsa, hangi alandaysanız, hangi alanda bunu hissettiyseniz bu alanlarda tamamıyla tamamlanma kapısı olacak bu sizin için. Sezgisel, daha böyle ruhsal alemde, kendi iç dünyanızda böyle tamamlanacağınızı hissedeceksiniz bu kapıyla birlikte. Sevgili koçlar.
Yani bugüne kadar burada ruhsal olarak da bir uyanış olacak bu kapı size, bu ilk kapı. Ruhsal olarak da her alanda kendinizi geliştirdiğiniz bir kapı olacak bu kapı. Sadece burada kartımızın size uyarısı, burada net olmanız gerekiyor. Bu kapı açıldığında tam bir tamamlanma hissedeceksiniz zaten. O kapıyı siz alacaksınız. Yani evet, tamamlanma yaşadığınızı hissedeceksiniz ve anlayacaksınız. Burada net olmanız gerekiyor. Korkularınızla yüzleşmeniz gerekecek sevgili koçlar bu kapıda. Bunu yaptığınız takdirde size bu kapıda, ilk kapıda tamamlanma vaat edilecek, tamamlanma sunulacak sevgili koçlar. Bir deviri tamamıyla kapatıp yeni bir devir başlatacaksınız. Bu anlamda sevgili değerli dostlar. İkinci kapıya geldiğimizde ise ikinci kapı burada emeklerinizden bahsediyor. Bugüne kadar hangi konuda emek verdiyseniz, hangi konuda gayret gösterdiyseniz, bu konularla alakalı bir kapı açılacak size sevgili koçlar. Burada gerçekten şükredeceğiniz, teşekkür edeceğiniz bir kapı olacak bu. İlahi yaratıcıya ya da evrene, neye inanıyorsanız hiç fark etmez. Ama burada tamamıyla şükredeceğiniz, teşekkür edeceğiniz bir kapı olacak bu. Çünkü güneş kartı da var burada. Bu ikinci kapı sevgili dostlar sizin daha böyle enerjik olmanıza, daha böyle hayatınızda artık bugüne kadar karanlık ne varsa bu bulutların dağılacağını, hem kendinizi enerjik hissedeceğinize hem de hayatınıza güneşin doğacağını söylüyor. Bu ikinci kapı daha böyle çabuk olacak ve daha hayırlı olacağını söyleyebilirim. Emeklerinizle alakalı, bugüne kadar verdiğiniz emeklerinizle alakalı olacak bu ikinci kapı sevgili değerli koçlar. Evet efendim, şimdi bu açılımın üstüne evren, bakalım evrenin mesajı nedir? Bu kapıların gerçekten açılması adına ve bu kapılardan rahatlıkla geçebilmeniz adına sevgili dostlar, size yapmanız gereken mesajı alacağım.
Mistik Melek destemden. Tezahür gücü dedi. Arzuladığın sonucu çekmek için ruhsal becerilerini ve doğal kabiliyetlerini kullanman gerekiyor dedi size. Evet, lütfen yeteneklerinizi ve becerilerinizin üstüne çalışın. Çünkü bu kapılardan geçmeniz için ikisi için de ruhsal olarak bunu yapmanız gerekiyor sevgili koçlar. Becerilerinizi ve doğal kabiliyetlerinizi kullanmanız gerekiyor. Evet, burada ruhsallık da var size. Ruhsal olarak da hangi anlamda daha böyle güçlüsünüz, ruhsal olarak nereye evriliyorsunuz, bunları da bir gözden geçirin. Ve olumlamamızı alalım şimdi. Sizin için yine sevgili koçlar. Bakalım destek amaçlı kullanıyoruz burada olumlamayı. Burada ruhsal anlamda bir yolculuk da söz konusu sizin için. O yüzden olumlama önemli olacak. Olumlamanın desteği önemli olacak bu süreçte. Hadi bakalım olumlamanız gelsin. Vücuduma ve zihnime güveniyorum dedi. Evet, bu olumlamaya çalıştırmanız gerekiyor. Gerçekten bu kapılardan geçmeniz için sevgili dostlarım bu olumlamayı çalıştırmanız gerekiyor. Olumlamanız bu şekilde geldi sevgili koçlar. Evet efendim, bu açılım sana dokunduysa senin özel kapılarını görmemiz için benden bireysel danışmanlık alabilirsin sevgili koçlar. Kolektife şifa olsun efendim. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kal, hoşça kal sevgili koçlar.